Hepinize merhaba maymunlarım. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? İnşallah süpersinizdir. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Ee, bugün bir geri zekalı Killjoy'u nasıl oynar onu göstereceğim size.
Uzun sponsoru Hellcase'de siz de kasa açıp katlayabilirsiniz. Sadece kasa açmak değil, sitede yapabileceğiniz bir sürü şey var. Çekilişlere katılabilirsiniz. Eventlere göz atabilirsiniz. Ayrıca de başka insanlarla kasa savaşları yapabilirsiniz. Bu arada aşağıdaki linkten tıklayıp girerseniz de yaklaşık yetmiş centlik bedava bakiyenizle de kasa açıp katlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bir şansınızı deneyin derim. Ve siteye para yüklerken karınca kodunu girerseniz yüzde on yatırma bonusu fazladan alıyorsunuz. Hadi videoya geçelim.
Şöyle cappuccino'mu koydum kendime. Tamamen keyif videosu olacak yani. Alın çayınızı, kahvenizi, videoyu izleyin. Gece pazarını da açacağız bu arada beraber bu videoda. Aynen bu arada aynen ee, aynen aynen. Dediğiniz aynen aynen. He, çok komik. Aynen gerizekalı ben oluyorum burada. Ee, biliyorsunuz ki ben bu oyuna başladığımdan beri plat rütbesini, rankını geçemedim. Amına koyduğumun oyunu yıllardır oynuyorum, hala geçemedim. O yüzden artık kendime yeni bir ünvan verdim. Ben gerizekalıyım. Arkadaşlar ben gerizekalının önde gideneyim ve bütün karakterleri teker teker bir gerizekalı nasıl düşünür, nasıl oynar diye sizlere ananı sikeyim kahve dök. İlk önce gece pazarımı bir açacağım. Bir bakalım beraber. Güzel. E, Deli Pop bekliyorum bir tane. Deli Pop gelirse yok ya da ya Deli Pop değil. Şu an istediğim bir skin yok arkadaşlar. Öyle açacağız dümdüz. Şöyle ilk önce şunları açalım. Ucuza bir şey gelirse sevdiğim alırım tabii ki de. Şu sarıları da açalım. Anneniz... Bu arada kahveyi nasıl içeceğim diye sormayın. Maskeyi çıkartıp içeceğim. Rey Mysterio maskesiz. Bak mesela şimdi nasıl içeceğim biliyor musun bak şimdi. Kahveyi nasıl içeceğim? Şu an alıyorum ağzıma. Evet ağzıma aldım. Oo çok güzel. Çok güzel. Şekersiz bu arada arkadaşlar. Babam Arabistan'dan getirmiş. yüzde yüz güvenilir. Bu arada arkadaşlar bayağıdır böyle oturup video çekmedim. Harbiden özlemişim lan. Bu seriyi ben bütün karakterlerde yapmayı düşünüyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz beğen beğenin ki. Hani anladın mı? Siz videoyu beğenirseniz beğenin ki hani şey olsun. Hani siz beğenince aynen. Like atın mutlaka. Bu arada omuzlarım ne kadar geniş oğlum ya. Arkadaşlar kaç yıldır spor yaptığımı falan soruyorsunuz da bunları paylaşamıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Memleketler nere?
Ne?
Memleketler nere bayan?
Bayan derken soru işareti.
Ha erkek miydi la?
Dişi bayan.
E, yes.
<laughs> Pardon kanki. Bir an bayan sandım.
Sesi konuşma.
Evet sıkıntı yok. Se- biraz sesli konuş.
Bayan dersen seni bayan dersen seni sikerler ama aklında bulunsun ha.
Bayan
Oo.
Ha hanımefendi de bence bak en iyisi.
Şey diyeyim, karı.
ne hanımefendisi? Hayır hayır.
Karı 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 çok iyi, karı çok iyi.
Dişi bayan.
Beyler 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 beyler.
Garantisi garantisi. Evet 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 evet.
Öyle hiç ya bir şey demeyecektim, heyecanlandırmak için yaptım.
Ay ananı sikim geldi bir tane şaklaban.
Bana mı diyorsun?
Ananı diyorum orası çocuğu seni.
Ben şaklaban mıyım orospu çocuğu?
<laughs> Sen de iyi anlaşacağız, iyi anlaşacağız.
Ocakta makarnam var, ben bir onu karıştırıp geliyorum. Kilitledim.
Orası çocuğu sabah sabah ne yiyorsun amına kodum piç.
Ya sana ne amına koydumun şerefsizi. Başka yiyecek bir şey mi var evde? Amına koydumun piçi. Al yiyelim o zaman.
Amına kodum fakiri geldin mi?
Geldim geldim. Karıştırdım geldim. Oo var ya ben şimdi onu bir yağlı sos yapacağım. Pul biber ile.
Amına koydum fakirsin de s*** Alıyorsun?
Oo. Nam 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 nam.
Skin mi alıyorsun?
Şey.
Skin niye alıyorsun? Amına koydum fakiri.
Gel beraber olsun. Kapak oldu bu da sana. Her yerden de duyuldu kapak sesi. Kanka çekilin.
Çok
Tamam çekil çekil. Ben taktiksel oynayacağım. Gitmeyin. İleri gitmeyin. İleri gitme. Gitme ileri gitme kanka.
Lan gitme ileri, taktiksel oyuncu.
Yardım et lan amına koydum.
Şunu kuruyoruz. Amına kodumun çocuğu bak beni çıldırtıyor ya.
Nasıl oynayayım? Amına koydum fakiri.
Sussana oğlum, bana fakir deyip durma lan.
<laughs> Ha oğlum sen ne? Çorumlu musun lan?
Çorum çorum ana anamına korum. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir dakika şunların bir sesini kısayım, çok konuşuyorlar. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Siz zaten bu videoda nasıl bir gerizekalı olduğumu oynayışımdan anlayacaksınız. Özel bir şey yapmama gerek yok. Benden özel bir şey beklemeyin yani. Şimdi taretlerimi maretlerimi kuracağım sayda. Şuraya kurarsak daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Çünkü adam buradan doğru gelecek ya. Hani burada olmaktansa şurada olmaktansa daha iyi burası. Bunu böyle kuracağım. Şunu şöyle saklıyorum. Şöyle. Adamlar görmesin diye bu arada bu. Adamlar görmesin diye, göremesin diye saklıyorum. Bu ne işe yarıyor lan? Bunu da böyle koyayım. Beyler B bende, hiç sıkıntı yok. B bende. B'ye kimse giremez, rahat olun. Oğlum o kadar taret maret kurdum taktiksel ya.
Lan makarna bir şey yap lan amına koydum.
Geliyorum geliyorum. Açtım şeyimi. Sıkılı. Oo, bir kill aldım. Gel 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 gel.
Hadi oğlum hadi sendeyiz.
Ya bu set çalıyor kanka ya, bir şey söyleyin.
Makarna bana bir vandal at bakayım lan, sende bir şey vardır illa zengin piç.
Oğlum bana makarnayı deyip durma, elimin ortasıyla var ya bir tane çakarım ağzına senin. Geri zekalı.
Ver la ver la. Ver la bak şey ver vandal.
Neyse dur taretlerimi falan kurayım.
Kaşık yağ kalmış mıydı birader?
Efendim?
İki kaşık yağ mı kalmıştı?
İki kaşık yağ yaptım da sıkıntı yok, ben yağsız da yerim yani. Şunu şöyle saklayacağım arkadaşlar. Daha mantıklı, adamlar vuramaz böylece de.
Amına koydum makarnası. Beş kişi orada nereye bakıyorsun hala?
Ay ananın amına koyayım, bunun sesi ne kadar
La beş kişi beş kişi alo.
Dur amına koyduğumun tareti falan kuruyorum ya, görmüyor musun? Oğlum öldürürüm seni ha.
Amına koydum hepsi orada lan.
Tamam dur, taktiksel de düşün biraz. Şunu şöyle koyayım.
Ay ananı makarnanı sikeyim senin ben ya.
Oo. Adamlar kurmuş beyler.
Oğlum yesene makarnalardan.
Oo gördünüz mü, gördünüz mü?
Allah'ını kırma. Orada lan vur lan sıktı lan amına koydum.
İzle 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 izle. Oy! Oy!
Ay ananı sikeyim.
<laughs> Tamam bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim beyler, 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 beyler.
İnşallah bize kardeş.
Biri bende şey gelsin. Ee, B'ye gelsin, B'ye gelsin. Biri bir kişi sadece. Taktiğimi adam.
O benim olayım ya bebeğim.
Tamam gel sen. Ee, Sage sen geri dön dostum. Kanka bak şimdi taktiği anlatıyorum.
Birader biraz
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bak şimdi bunu buraya kuruyorum ki adamlar görmesin bunu, vuramasınlar, tamam mı? Bekle. Bir tane şuraya atacağım. Adam bur...
La ben nereye gideceğim amına koydum onu söyle.
Adı, tamam sen içeride dur. Sen içeride dur. Bir tane de şuraya atacağım. Tamam bunu da böyle ortaya bırakıyorum. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ben. Ortaya bıraktım. Zaten sen o şu, buraya, buraya geç, buraya geç, buraya geç.
Şşş.
Buraya geç. Buraya geç, buraya geç, buraya geç.
Sus abine, abine bırak, abine bırak.
Amına koyduğumun ya şerefsiz.
Amına koydum makarnası.
Bak bana bir daha bakar değil mi? Karanlıkta görünmeyen orospu çocuğu.
Ananı sikeyim seni, yardım etsene be.
Ben geçiyorum, taktiğime devam edeceğim. Abi siz oynamasanız bile şu an kazanırız bu taktikte. Benim taretler maretler öldürür. Bir kıpırdamayın yerinizden. Oturun sadece kanka. Bak kurdu adamlar. Sabır celle celaluhu ya.
Şu taktiği A'ya yapsana amına koydum makarnası. Bir kere B yemediler.
Bak bana bir daha makarnaya bak ne oluyor sana. Amına koyayım. O kadar skin almışım. Sana da alayım mı bir tane? Gece pazarından.
Amına koydum alsana harbi şeyim. Elime bak ya.
Tamam o zaman seninle challenge yapalım. Tamam challenge. Dediklerimi üç saniye içinde chat'e yazacaksın. Yaz, yazamazsan yok.
Şu kafa, kafama da şunu silah kafama.
Tamam hadi. Hazır mısın?
Söyle söyle.
Faruk. Hızlı abi.
As. Tam bir daha yap, bir daha başla.
Hızlı. Faruk. üç tane söyleyeceğim. Faruk. Hızlı ol. Ee, One Tap. K S.
He.
<laughs> Tamam tamam sıkıntı, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir şey yapsana amına koydum Faruk.
C atıyorum. C attım. İçeri attım. Bir dakika açacağım. Gel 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 gel. Açtım beyler. Taret'e de bırakıyorum. İçeride yüz on vurdum ki, e, Kayo'ya. Benim taret sayesinde aldık la. Sen nerelisin bu arada Phoenix?
Rizeliyim.
Amına kodumun Karadenizlisi.
Yalan lan yalan, İzmirliyiz la. Sen neresin lan amına kodumun Çorumlusu?
Ben Çorumlu değilim.
Ne İtalyan mısın amına koydum makarnası sen?
Şimdi arkadaşlar C alamadım bu round. Param yoktu. yüz, yüz dolarım kalmış. Q ve E ile idare edeceğiz. Ee, tabii de şimdi setuplar da bizde olduğu için yani oyunda başka da böyle benim gibi karakter olmadığı için düzgün oynamam lazım. Bir tane şuraya koyacağım. İçerideki adamı vursun diye. Bir tane de şuraya koyacağım. Nerede sonuncu? O flash'ı senin götüne sokayım ben ya. Amına ko-
Anamına kodumun makarnası sanki vuruyordun amına koyayım. Amına kodumun git makarna niye amına koyayım? İki vurmuş zaten orospu çocuğu, vursan olur vurmasan olur.
Gerizekalı, ben benim amacım vurmak mı oyunda? Ben setup kuruyorum.
Sus ananı sikerim seni şimdi burada.
Sayda girmemelerini sağlıyorum ben adamların.
Adam taktiksel oynuyor.
Yarrak girmiyorlar amına koyayım.
Taktik yapıyoruz.
Oyun ya.
Amına koydum. Sen düellocusun, sen kill alacaksın. Ben burada setuplarımı kuracağım, taktik yapacağım.
Taktik yapacak.
Sus ananı sikerim seni şimdi burada.
Benim anama sövme bak.
Amına koyduğumun çocuğu vursana lan.
Gördünüz mü? Taretim nasıl sıktı hepsini. on sekiz on sekiz iki kill, kişi low H P. Gel köpeğim. Gel. Otur. Otur.
Hadi be.
Otur oğlum.
Gel bak sadık kuram gel bak gel gel ver bir sadık kuram gel.
Tamam otur. Tamam bir otur. Bir otur. Bir dediğimi dinle. Otur. Kalk. Kalk zıpla.
A ananı sikerim gel.
Tamam zıpla zıpla zıpla. Bir tane de zıpla. Bir tane de zıpla.
Gel kur lan kur amına koyduğumun salçasıyla kur lan.
Bir tane de zıpla. Bir, bir tane zıpla. Otur. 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 Zıpla. Zıpla. Aferin oğluma, al bakalım silahını. Hak ettin.
Kur kur amına siktiğim.
Köpeğim benim. Multi atacağım arkadaşlar. Adamlar bombayı kurdu. yüz on yüz on yüz on yüz on yüz on.
Ya bu seni bekliyor Killjoy.
Ya bunun Allah belasını vermesin ya.
Allah'ım sen.
Kanka çok kötü oynuyor ya.
Sen atacağın ulti zamanını, elini, ayağını, Ankara'nı. Neredesin lan neredesin? Yer söyle bana neredesin Ankara'da? Amına koyacağım seni gel kız neredesin değil mi sen?
Kızılay'a geleyim mi bugün? Çocuğum ha gelirim bak, sen gelmezsin. Senin amına koyarım o zaman bak.
Beni ekle senin ananı sikeceğim oğlum bekle. Bekle beni sadece.
Beni ekle, beni ekle. Ekle beni harbi. Ekle.
Sana ağzına makarna vereceğim bekle amına koydum fakir şey.
Aynen aynen aynen.
Sana et yedireceğim amına koydum fakir orospu evladı.
Aynen geleceğim. Niye öyle dedin la? Şimdi arkadaşlar bir tane ev var sadece bu round bende. Gördüğünüz gibi. Bunu mantıklı kullanmam lazım. Çünkü killjoy'uz yani takıma sonuçta biz bizim sayemize kazanacak takım kazanırsa. Evet. Biraz Tamam tamam hadi.
Ha barışalım mı lan? Maç kazanalım. Gel bakayım bak bana.
Tamam hadi.
E yarrağımı ya amına koyayım.
Arkadaşlar artık ciddi oynamaya karar verdim. Şu an hani başından beri biraz troll mrol yaptık adamla. Eğlendik, eğlenmeç falan. Şimdi biraz ciddi oynayacağız.
Bak B geldiler birader. Kursan şuraya oynayacağız.
Tamam B B'ymiş. O yüzden kurmuyorum hiçbir şeyimi A'ya.
Bak bu maç beş vur, söz veriyorum seni dövmeyeceğim kızlarda. Söz.
Evet şimdi şunu böyle kurayım. Şöyle. Ananın amı senin ya.
Elini ayağını sikeyim senin ben ya.
Sen bana küfür edemezsin kanka.
Amına koydum bari vandal ver la hadi.
North oldun birader.
Atayım kankim benim. Skinini sevdin herhalde. Eyvallah canım benim.
Hadi oğlum bak cıvıtma bak ben bıraktım dedim sana.
Tamam otur, otur, otur. Otur.
Ya cıvıtma amına sikeyim maç başladı kur şuraya ya.
Otur tamam otur, otur, otur. Kalk.
O otur sen de birader.
Kalk, zıpla, zıpla, havla bir tane, bir tane havla. Havla bir tane çabuk, vereceğim hadi silahını, direkt vereceğim. Ha tamam al kanka al. Burada burada. Ba- bana ne aldın? Oğlum gelsene, geri zekalı mısın ya? Of ne mal adamsın amına koyayım. Şekil. Zekalı. Al al attım buraya.
Burası lan burası.
Senin ananın amını sikmek lazım ya.
<laughs> Allah Allah arkanda şu an. Al silahını al. <laughs> Çok eğlendim lan. Şimdi şuradan bir e, line up atacağım.
Oğlum o da.
O tam içeri girecek bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bismillahirrahmanirrahim birader, o nasıl aim ya? İlk atmamışım Vandal sana.
Senin ananı sikeyim be kanka. Harbiden ananı sikeyim senin ya.
Senin Vandal'ı Vandal'ı iyi ki atmamışım.
Trollemeye hala devam ediyor ya. Sus diyorum amına koyayım ya.
Ya amına koydum bu çocuğu. Konuşman anlaşılmıyor. Senin ne dediğin anlaşılmıyor. Bir konuşmanda yirmi bir tane subliminal mesaj veriyorsun.
Sen sen bokunu çıkardın amına koyayım.
Hiçbirisini anlamıyorum amına. <laughs> Orospu çocuğu.
Üç vuruyorsun bokunu çıkardın. Ananı sikerim senin ha.
Tamam gel al, al şunu al ya al tamam. İyi ki silahını aldık al gel. Neredesin amına koyayım, getiriyorum.
Siktir birader komik değil amına koyayım.
Ayağına getiriyorum. Al amına koyayım. Şerefsiz piç. Yaptığı tavırlara bak. İyi ki bir silahını aldık bir round. Al şunu.
Harbiden karı gibi ama.
Gerizekalı inandı ya.
<laughs> Oğlum sen var ya orası çok...
<laughs> Tamam tamam barışalım.
Taraf değiştiriliyor.
Barışalım kazanalım bak. Takım da değiştik. Taraf da değiştik. Adam gibi. Barışıyoruz mu?
Kanka sen çocukluğu bitirmiyorsun bir yerde ya. O kötü işte.
Tamam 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 tamam. Bitirdim çocukluğu vallahi. Özür dilerim kanka senden. Barıştık mı?
Oğlum uzaklaş benden amına koyayım.
Tamam hadi B'ye gidelim beraber. Gel.
Barışacağım havla.
Efendim?
Havla barışacağım. Havla barışacağım havla havla. Hav hav yap.
Onu yapan sensin oğlum. Eğil! Otur! Otur!
<laughs> Harbiden yaptı birader konuştu ya.
<laughs>
<laughs> Hadi lan vur.
Taretimi kuruyorum beyler. Adamları vursun diye. Bir dakika line up da atayım. Bir kill, bir kill. Aldım bir kill.
Dolduruyorum.
O sağdan çıktı mı la?
Kafayı Reyna. Ya sizin ben ananızı...
Ama bana bomba yatsana, size adam deneyim, ben B'yi kurayım.
Ne diyorsun la sen?
Ananın amını diyorum. Ananın amını güzel diyorum.
Biraz yavaş konuş la. Şu arkadaşından biraz eğim alamadın değil mi sen? Adam ne güzel oynuyor bak.
Anne aldım, anneni. Anneni aldım senin. Anneni senden.
Niye böyle anneme sürekli küfür ediyorsun? Annem namaz kılıyor benim.
Harbi adamın anasını söyleyeyim.
Ona namaz kılarken sikeceğim, bekle bekle.
Tövbe tövbe bak. Namaz kılıyor annem, sen ne diyorsun ya? Senin Allah'a inancın da bitmiş.
İste atayım la. La bebe iste.
Senin Allah'ını da bekle. Allah'ını da bekle. Allah'ını da.
Senin, bak Allah'a da sövüyor.
La bebe Reyna iste la.
Bak Allah'a da sövüyor la.
Demek.
Nasıl bir köpek oldun lan sen böyle? He? Şöyle bir dakika şundan atalım. Hemen şuraya da atacağım. Şunu aç. Şunu da aç. Şuraya bunu da bırak. Hop.
Bir düşman kaldı.
One kill. Daha nerede var? Helal. Helal takım. Bak yanıma geliyor. Bana flash atacak büyük ihtimalle. Bak flash atacak. İzleyin arkadaşlar. Ben malımı tanırım ya. Bak izleyin. Çıkıyorum atıyor bak. Gördünüz mü? Ben malımı tanıyorum ya. Kitabını yazmış artık bunun adam ya. Ulan eşşoğlu eşek Phoenix. Oynayacağın oyunu sikeyim harbi ya. Harbi diyorum, gel buluşalım Kızılay'da. Arkadaşım yok, arabam var. Honda Civic'im var.
Ne diyeceğim? Tüplü mü?
Onda da Civic sürüyor. Amına kodumu. Git makarna yemeye devam et, araba al. Orospu çocuğu seni.
Ya birader.
Nasıl kudurdu? Nasıl kudurdu la?
Aa, <laughs> bir de orospu
Nasıl kudurdu? Gel lan, gel rol yapalım. Amına koyduğumun gel. Gel.
tüp, tüpüdür bir de orospu çocuğu seni.
Gel. Gel gel rol yapalım gel. Var mı araban senin? Var mı araban? Babanın değil ama kendi üzerine olacak.
Açık mı? Açık açık. Baba. Ra. Oğlum çok hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alacağım. Bu Phoenix'in ben anasını sikeyim. Onun yüzünden kaybettik. İşte okula gidiyor, benim arabama laf yapıyor ya. Böyle bir rezillik olabilir mi ya?
Ama o araba mı amına kodumun çocuğu? Git araba o.
Ya sus. Araban yok lan senin daha he? Arkadaşlar çok sinirlendim. Çok sinirlendim az önce. Videoyu beğenmeyi mutlaka beğenin. Abone de olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta, bir sonraki videoda hangi karakteri öğreteyim sizlere? Hangi karakteri oynayayım onu da söylerseniz çok sevinirim. Kendinize dikkat edin inşallah. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.